Arkadaşlar merhabalar. Şimdi uygulamayı kullanıyoruz. Bazı arkadaşlar merak ediyor olabilir. Kullananlar illaki biliyordur, ayakkabısı olanlar falan, ama ya bu adam bir şeyler kazanıyor falan ama bir para olarak çektiğini görmedik. Nasıl çekiliyor bu? Gerçek bir paraya nasıl dönüşüyor? Banka hesabımıza kadar nasıl geliyor? Sürecini size kısaca bir göstermek istiyorum. Öncelikle tabi bazı işlemler uzun sürebilir. Ya oraları keserim ya da bir şeyler yaparız artık. Hemen olur mu bakarız. Videoyu düzenlemem gerekebilir. Çünkü bazen transferler zaman alabiliyor. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar cüzdanlarımıza baktığımız zaman spending'de, yani kazandıklarım burada GST 12.63 gözüküyor. Dikkat ederseniz. Şu ana ekranımda da yukarıda 12.63 gözüküyor. Ben bunu öncelikle cüzdanıma taşımam lazım. Bu harcama cüzdanımda, sağ taraftaki de gerçek cüzdanıma taşımalıyım ki oradan transfer edebileyim. Önce spending'e gelip transfer aşağıdan dokunduğum yerde işaret çıkıyor. Spending'den wallet'a ne aktarmak istiyorum? GST. Ne kadar? Tamamını. 0.1 GST keserim diyor. Tamam. Gönder bakalım. İşte bunları beklemek gerekebilir. Videoyu uzatmadan. 5.98 de zaten burada varmış. Bunu göndermek için arkadaşlar bir borsaya ihtiyacınız var. Kripto borsasına. Binance TR olabilir. Ne bileyim işte Türk borsaları var. Onlar olabilir. Ama şöyle bir sorun var. Sol ağında büyük bilinen kripto borsalarında birkaç zamandır çok bir ağ yavaşlığı var. Onunla ilgili bir video yapmıştım. Binance'dan buraya Sol göndermeye çalışıp birkaç kere gönderemeyip uzun zamanlar beklemiştim. Deneyenler bilecek zaten bu sorunu. Bunun için FTX borsası diye bir borsamız var. Onu göstereyim size. Bakın paramız geldi hemen. GST'miz 18.50 GST oldu. Şurada FTX TR borsası arkadaşlar. Bunun ayrı videosunu yaptım. FTX TR borsasına kayıt nasıl olunur? Cüzdana, yani Stepn'in cüzdanına para nasıl gönderir? Sol nasıl ayakkabı alınır diye bir videom var. Onu oynatma listesinden bulabilirsiniz. Açıklamalara da yine linkini koyarım. Hatta bunun kayıt olma aşamasındaysanız indirim kodu da bırakıyorum. Komisyon indirimi almak istiyorsanız o kodla kayıt olabilirsiniz. Şimdi burada cüzdana tıklayacağım arkadaşlar. Cüzdan. Ha, bu uygulamayı söyledim mi bilmiyorum. İşte Binance ve diğer uygulamalardan Sol gönderemediğimiz için bu kripto borsasından gönderdik. Sol'u gönderdiğimiz anda bir 10 dakika içinde geçmişti. Diğer uygulamalarda Binance'da falan 2 gün uğraştım, gönderememiştim. Şimdi neyse, bu kripto borsamıza artık yatırma yapacağız. Pardon, evet doğru, yatırma yapacağız. Ama ne yatıracağız? Ha, bu borsanın ayrı bir özelliği de güzelliği. Direkt GST yatırabileceğiniz tek borsa.
Başka mesela Binance'a ben bunu gönderecek olsaydım Sol olarak gönderebilirdim. GST çünkü Binance'da listelenmediği için. Neyse, konuyu dağıtmayalım. Sol ağında olduğuna dikkat edin. GST'yi tıkladım ve adresi kopyaladım. Şimdi uygulama cüzdan ayarıma Stepn'in cüzdanına gelip çekme yapacağım. Az önceki yatırma dedim, adresi aldım. Şimdi çekme deyip tamam. Şimdi artık bu 18.5 GST'yi ben ne yapacağım? Çekme yapacağım. Transfer deyip dışarıya doğru göndereceğim değil mi? Hangisini göndermek istiyorsun diyor. GST'yi. Adresim ne? Yapıştırıyorum. Ne kadar GST göndermek istiyorsun diyor. Az bir şey kalsın mı? Düz hesap hepsini gönderelim. 18.51 gönderiyor. Ücreti 0,00005 sol. Çok az bir şey. 18.51 göndereceksin. Adresinde bu diyor. Tamam mı? Tekrar edelim. Ne yaptık? FTXTR borsasına yatırma dedik. GST'yi seçtik. Adresimizi aldık. Buradan da çekme dedik. Adresimizi yapıştırdık. Şifremizi giriyoruz. Bu biraz zaman alabilir. Zaman dediğim 10 dakika falan olabilir. Ağın yoğunluğuna göre. Bu devam edecek. Biz bu arada FTX borsasından zaten mesaj bildirim geliyor. Paranız yatırıldı, çekildi gibi. Nasıl çekeceğimizi göstereyim bankamıza. İlla ki paranın buraya gelmiş olması gerekmez. Ama tabii GST gelecek ya buraya. O GST'yi nasıl satacağınızı artık herhalde biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da şöyle. GST biz TRY olarak çekeceğiz ya hesabımıza. Buraya geleceğiz ve sat diyeceğiz. Şu an elimizde GST olmadığı için burada bir şey çıkmıyor. Burada miktar çıkacak. Miktarı yazacağız. O günkü kurdan şu an 45.9'muş. Elimizde kaç GST varsa satacağız. Arkadaşlar GST'miz cüzdanımıza geldi. Yani borsadaki cüzdanımıza bir 15-20 dakikada geldi galiba. Şimdi bunu çekmek için TR'ye, yani TL'ye çevirmem lazım. Satacağım bunu. Buraya GST yazıyorum. TRY'yi şuradan seçiyorum. 45.7 sat diyorum. %100 sat. Emrimizi oluşturdu. Hatta satımı da gerçekleştirdi sanırım. Cüzdanımıza bakalım. Ardından gördüğünüz gibi 847 TL'miz oldu. Şimdi bunu bankaya çekmem lazım. Ne yapıyorum buradan? Çekme işlemi yapacağım, değil mi? Tekrar çekme yapacağım. Çekmeye tıklıyorum. Türk lirasına tıklıyorum. IBAN'ımı buraya yapıştırıyorum.
IBAN'ımı bankamdan gittim, kopyaladım tabi. Hangi hesaba yatırmak istiyorsam IBAN'ımı getirip buraya yapıştırıyorum. Ne kadar göndermek istiyorsun diyor. Miktar. 847.72. Hiç mi kalmasın yani? Kalsın bir ya. 840 gönderelim. 800 gönderelim. 40 lira. Belki yine bir görev falan olursa onları yaparız. Miktarı yazdım. IBAN'ı yazdım. Zaten başka da bir şey istemiyor. Çekme diyeceğim. Sadece adınıza kayıtlı banka hesabına çekebilirsiniz. Ziraat'e 7/24 çekebilirsiniz. Akbank, Fibabank, Vakıfbank. Çekim başarılı. Buradan düştü. Ziraat'ten bakalım gelmiş mi? Bakın arkadaşlar, burada gözüküyor. Hemen geldi. Tabi buraları ben kapatmam lazım. Bilgilerim var. Yani bu kadar basit.